Durma oraya.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda atlamaca yapıyoruz. Odam birazcık derin şurada. Şurası, şurası birazcık dağınık. Hadi. Başlayalım. Burada yanımda kardeşim de var. Annem de var. Annem çekiyor şu anda. Babam yeni geldi de çarşıdan. Ne? Hadi. One, two, three. Boy, mokın. Mok mokın. Dur. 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 Bir daha. Bu şimdi değişik bir şey. Bak bunu hayatınızda yapmayın, tamam mı anne? Bim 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 bim. Çık çık. Ah, ah, ah. Bak. Yoruldum. Ayağım acıdı. Hadi bir daha. Bir daha yapalım. Gördün mü anne?
Gördüm anneciğim.
Bak Türkiye var. Bir daha durun. Bak şimdi. Diyor ki.